Farz namazda sure sıralamasını karıştırdım, ne yapmam lazım?
Sure sıralaması Kur'an-ı Kerim'de acaba yine vahiy yoluyla mıdır değil midir? Usulü tefsir kitaplarında bu husus tartışmalıdır. Ama hatırladığım kadarıyla İmam Suyuti'ye göre sure sıralaması şu anda Kur'an-ı Kerim'deki sure sıralamaları yine vahiy yoluyladır. Neden vahiy yoluyladır diyorum? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmasıyladır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hevai nefsinden konuşmayacağını göre ki bu da ayet-i kerimeyle sabit. Estaizu billah bismillah ve ma yantiku anil heva in huve illa vahyu yuha. Sadakallahu azim. O Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hevai nefsinden konuşmaz. Ancak neyi vahyediyorsak onu konuşur. Arada istisnai durumlar vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şahsi görüşlerini beyan ettiği. Ben burada taglibi olarak konuşuyorum. Kendi beyanlarını ifade ettiği Bedir Savaşı vardır. Hurmalık meseleleri vardır. Bunlar fıkıh kitaplarından ve usul fıkıh kitaplarından da gözükebilir. Sure sıralaması Allah'ımızın yönlendirmesiyle ise ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vahyi de öyledir dedik. Bir metlu vahiy var, bir de gayri metlu vahiy var. Buna namazda da dikkat etmek gerekir ama farz ve vacip namazlarda. Farz ve vacip namazlarda sure sıralamasına dikkat etmek vaciptir. Vacibi kasten namazda terk ederseniz namazın iadesi gerekir. Bunu da unutmayalım. Ancak nafile namazlarda bir genişlik vardır. Ama farz namazda bilmeden başınıza geldi, bu mekruh olur. Namazın iadesi gerekmez. Ancak nafile namazlarda bir genişlik vardır. Bu genişlik nafile namazlarda farzda bile vardır. Ne demek istiyorum? Farz kurallarda bile vardır. Namazda ayakta durmak nedir? Namazın farzıdır değil mi? Kıyam dediğimiz. Ancak nafile olduğu zaman oturarak da bu namazı kılabilir misin? Kılabilirsin. Velev ki bir özrün olmasın. Ancak ayakta durduğun şekliyle ki sevabı alamazsın. Oturduğun zaman sevap düşer. Buradan da şunu da anlayabiliriz. Ne kadar zahmet, o kadar rahmet. Nafile namazlarda bir genişlik olduğunu anladığımıza göre sure sıralamalarında da nafile namazda farz ve vacip namazdaki gibi bir vaciplik yoktur. Bunu da söylemek gerekir ki bazı kardeşlerimiz kutsal gecelerde kılınan namazlara buradan itiraz etmeye çalışıyor. Bu nasıl namaz? Ki örnek gösteriyorum. İlk önce İhlas oku diyor rivayette, sonra Kafirun oku diyor. Halbuki sure sıralamalarında kafirun mu önce gelir, İhlas mı? Kafirun önce gelir. Ama bu nafile namaz olduğu için bu yine Hanefi mezhebine göre namaza ters bir iş değildir. Dolayısıyla bir bidat değildir. Çünkü oradan vurmaya çalışıyorlar. İşte siz namaza uygun iş yapmıyorsunuz, yeni bir bidat çıkart. Halbuki Hanefi mezhebine göre nafile namazlarda sure sıralaması şart değildir, vacip değildir. Dolayısıyla ortada bir bidat yoktur. Çünkü biz ne yapmıyoruz? Secdeyi 5'e çıkartalım arkadaşlar. Veya yani pozisyon olarak söylüyorum bunu. Secdeyi normal böyle yapıyoruz ya, bambaşka bir secde ürettik. Böyle bir şey yapmadığımıza göre, namazın içindeki kuralda nafilede bir genişlik olduğuna göre orada da kafanıza takılacak bir mevzu yoktur kıymetli kardeşler.